بسم الله الرحمن الرحيم.
Kötülüklerin üzerine iyilikler, şerlerin üzerine hayırlar bina ederek cennette köşkler ve saraylar kazandıklarını zanneden gafiller. Başkalarının hataları, günahları ve kusurları ile temel atıp onların üzerinde kendisine gıybet, kovuculuk, laf taşıma, müminlerin arasını bozma, ayıp araştırma, ayıpları ortaya çıkarma, günah yayma, günahları sıradanlaştırma, müminleri itibarsızlaştırma, fitne çıkarma ve yayma, bir müminin bir kusuru için doksan dokuz güzel hasletinin yok sayıp onu karalama, dedikodu, kınama, aşağılama, hor ve hakir görme, büyüklenme, yargılama, alay etme, böbürlenme, yalan ve iftira tuğralarıyla kendilerine binalar inşa edip cennette o binaların kendilerine daimi ve baki köşkleri zanneden insanlar var. Yani kötülükleri üzerine iyilikler ve şerleri üzerine hayırlar ile cennette köşklerim var zannedenler var. Halbuki böyle insanlar kalplerindeki kin, haset, husumet, kıskançlık, nifak, suizan, gurur, enaniyet, benlik, rekabet ve hasetlerinin ve kibirlerinin dillerine dökülmesiyle inşa ettikleri o binaların ve amellerin, cehennemde o ağızların ve ağızlarındaki dillerinin tadacakları cehennem zakkumları ve bedenlerinde tadacakları azaplar olduğunu keşke anlayabilselerdi ve bilselerdi. Zira Kur'an-ı Hakim'de ve hadis-i şeriflerde apaçık ifade edilen bu gerçeği görmezden gelip görmemek, akletmemek, düşünmemek ve kalben hissetmemek öyle bir körlük, sağırlık ve akıllardaki ağırlık ve kalplerdeki karanlıktır ki Rabbim cümlemizi bu gafletten, dalaletten, körlükten, sağırlıktan ve akılsızlıktan muhafaza eylesin. Ve hiçbirimize nefsimizin kötü ve fena hevasını ve heveslerini Allah'ın emir ve yasaklarından daha çok sevdirip bizlere ilah yaptırmasın ve cümlemizi böyle şer ve fitnelere ve gaflet ve dalaletlere düşmekten muhafaza eylesin. Amin, amin, amin.